Merhabalar sevgili Paraksilen Kimya izleyicileri ve 5. denemenin analiziyle beraberiz. 4. denemeden sonra 5 biraz daha normal gelmiştir. Yorumlarda da çok söyleyen oluyor. Çözümlerde söylüyorum, bir daha tekrarlayacağım. İlk denemelerde, yani şöyle bir Mart ayına kadar, hatta belki Nisan ayına kadar olan denemelerde amacım sizin seviyenizi ölçmek değil. Öğrencilerin çoğunda gördüğüm, muhtemelen sizde de olan açık noktaları, müfredat dahilinde olan, saçma sapan olmayan, geçmişte benzerlerinin sorulduğu bir doğrudan bir soru olarak gelen veya sorunun içinde bir nokta olarak gelen ve çok bilinmeyen, çok unutulan, karıştırılan noktaları tespit edip onları burada yanlış yapmanı sağlayayım ki gerçek sınavda sana ne sorarlarsa sorsunlar doğru yap. Yani denemelerin bazılarında çok zorluyorum seni, evet biliyorum. O kadar zor soru çıkmaz, evet bunu da biliyorum. Bu zor soru sende iki şeyi sağlayacak. Bir, senin ufkunu açacak. Yani sen bu soruyu gördükten sonra o konudaki normal düzeyde olan sorulara çok rahat bakacaksın. Yani hani konuyu biraz daha kavramanı sağlayarak normal soruları daha rahat çözmeni sağlayacak. İki, evet bu zor sorulardan 7 tanesi birden çıkmaz ama biri geçmişte mutlaka benzer olarak çıkmıştır veya çıkma ihtimali vardır veya sorunun birinde bir seçenek olarak karşına çıkmıştır. Yani doğrudan ana bilgi olarak değil de yan bilgi olarak bunu sormuşlardır. Gereksiz değildir. O yüzden lütfen denemeleri çöz. TYT 5'te seni biraz rahatlattım ama TYT 6'da terleyeceksin. TYT 6'nın şeyini bırakıyorum. Şurada bir yerde galiba. Galiba şurada. Şurada galiba. Kamera ters çevirdiği için yönüm karışıyor. TYT 6'yı da yayınladım. TYT 6'yı da çöz. TYT 6 biraz terletecek. TYT 6 bence TYT 4'ten de zor oldu. Hani biraz kıvranacaksın. Biraz böyle midene kramplar. Ulan işte. Böyle miydi ya? Cevabı yanlış mı falan dedirtecek. Güzel sorular var. Tabii ki hepsi bana ait. Tabii ki hepsini sadece senin için yazdım. Ve her zaman söylediğim gibi söylüyorum. Sen bu kanalı büyüt ki ben bunun gibi orijinal, sadece sana özel ve bedava ulaşabileceğin içerikleri arttırabileyim. Şu an bunlar düzenli gelemiyor. TYT videoları düzenli gelemiyor. Bu hafta inşallah bitirmeye çalışacağım. AYT videolarını atmaya çalışacağım. Niye bunlar oluyor? Çünkü para kazanmak zorundayım ve bu kanaldan yeterince para kazanamadığım için parayı diğer yerden kazanmak zorundayım. Bu kanaldan para kazanmasam da ben bu işe devam edeceğim ama bu iş böyle aksayabiliyor. Bunun gibi enflasyonist ortamlarda daha çok para kazanmak için dışarıya daha çok gitmek zorunda kalabiliyorum. Ama bu kanal benim tüm hayatımı geçindirse ben de senin için çok daha iyi içerikleri çok daha düzenli olarak yapabileceğim diyorum. Ve hadi geçelim. Çok gevezelik ettik. TYT 5'in analizine. İlk sorumuz kimya bilimi. Diyor ki yukarıda verilen bileşikler hakkında aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Zaç yağı H2SO4'tü. Saç yağından kodluyorduk. Kezzap HNO3, sut kostik NaOH, Yemek sodası NaHCO3 ve suyu zaten biliyoruz H2O. Diyor ki 5. bileşikteki tüm atomlar yani hidrojen ve oksijen diğer 4 bileşikte de vardır. Evet, diğer 4 bileşikte de görüyorsunuz hidrojen ve oksijen vardır. Doğru. Sodyum atomu sadece 3 ve 4'te vardır. Evet, sodyum atomu sadece 3 ve 4'te vardır. Doğru. Bu arada ilk yayınladığımda burada karışmış 1 ve 4 mü 1 ve 2 mi demişim. Yani B'yi söyleyenler de doğru diyor aslında. Burada B'nin yanlışı biraz çok çıkmıştı. Aslında onlar başta doğru yaptılar. Çünkü başlangıçta bu şık yanlıştı. Sonradan düzelttim. İlk gün çözenler için evet B'de o zamanlar yanlıştı. Sonradan düzelttim bunu. Azot atomu sadece birinci bileşikte vardır. Hayır, azot atomu ikinci bileşikte vardır. Birinci bileşikte yoktur. Ki cevabımız bu zaten. 3 ve 5. bileşikte eşit sayıda atom vardır. 3'te sodyum, oksijen, hidrojen 4 atom var. Ne? 5. bileşikte 2, 1 daha 3 atom var. 3 ve 5. bileşikte eşit sayıda atom vardır. Yok. NaOH 1, 2, 3. Bir dakika. Sodyum, oksijen ve hidrojeni sayıp 4 demem de hiç uyarmıyorsunuz yani. Tabii ki 1 sodyum, 1 oksijen, 1 hidrojen, 3 atom var. Lan dedim düzelttik düzelttik bir daha mı yanlış var? Evet, yok. En çok atom 1'de bulunur. Hadi sayalım. 2 hidrojen, 1 kükürt, 4 oksijen, 7 atom var. 3, 4, 5 atom var. Bunu saymıştık zaten, 3 atom var. 3, 4, 5, 6 atom var. Evet, o da doğru. Cevabımız C seçeneği. Bakıyorum. Dedik ya B'yi yapanlar büyük ihtimalle o başta yapanlar. 3 kişi A demiş, 2D, 2E demiş. Yani bileşik formüllerini karıştıranlar. Çok zor bir soru değildi ama tabii ki bileşiklerin yaygın adlarını bileceğiz. Bu sıklıkla çıkıyor arkadaşlar. Bundan kurtuluşumuz yok. Her yanlış yaptığında otur 10 defa oku. Her yanlış yaptığında otur 10 defa oku. Hep söylüyorum, oturup bunu ezberlemeye çalışma. Daha vaktin çok ama her yanlış yaptığı bir tablomuz var ya kimya bilimi PDF'sinde bileşiklerin yaygın adları. Her yanlış yaptığında 10 defa oku. Her yanlış yaptığında 10 defa oku. Sene sonuna kadar zaten %90'ını ezberlersin. Değil mi? Hadi o zaman ne yapalım? Hadi ikinci soruya geçelim. İkinci soru periyodik sistem kesiti hakkında verilmiş bir soruydu. P artı 2S ile izoelektroniktir. P'den 2 elektron verirse bakın bir verirse bir götürüyorsun. Bir daha verirse bir üst periyodun soy gazına yani S'ye benziyor. Evet doğru. TYT için bunu rahatlıkla yapabilirsin. AYT'de bu riskli. Hani S'ler, P'ler, 4S'den önce kopmalar var. AYT'yi bilenler bilir. AYT'de değil de TYT'de yapabiliriz. P ve M metal. Evet şurada hidrojen ametaldi. Şurada bor yarı metaldi. Onun dışında şu metale metal çizgisini çizdiğimde bunun sol tarafında şuraların tamamı metal. X yani bor yarı metal, S de soy gazdır, doğru. Elektron ilgisi en yüksek olan element X'tir. Soy gazların elektron ilgisi yoktur. Soy gazların elektronegatifliği yoktur. Yoktur veya çok düşüktür. Hangisini söylerse kabul ederiz. Çok ayrıntıya girmiyor Milli Eğitim burada.
X ve S'nin yörünge sayısı aynıdır. Aynı periyotta yörünge sayısı aynıydı hatırlıyorsanız. Yörünge sayısı zaten periyot numaramız. Çap sola ve aşağı doğru artıyor. Önce aşağıda olmasına bakıyoruz. En aşağıda olan element M olduğu için M'nin çapı en büyük. Tamam, doğru. C şıkkı dışındaki %97'miz doğru yapmış. Sadece bir kişi B demiş. B neydi? P ve M ametal. Yarı metallerin yerini karıştırmış olabilir. O da önemli. Yani son 10 yıla baktığımızda metal ametal, yarı metal soygazlar çok fazla karşımıza çıkıyor. Hadi o zaman 3. soruya, etkileşim sorusuna geçelim. Baş belamız, sürekli yanlış yapıyoruz. Hep soru çözmemiz gerekiyor. Her yanlışta bu arada bunlardan en az 4 test çözün. Her yanlış yaptığınız soru için 4 test çözün. Kendinizi cezalandırın. Bakın evet, yanlış yaptım, soru zordu. Yanlış yaptı, dalgınlık demeyin. 4 test çözün ki onu bir daha yapmayasınız. Bunu benden size verilmiş bir ödev olarak kabul edin. Bu defa çok zorlamadığım bir soruydu. Bakalım ortalaması nasıl çıkmış. Bakın Y'nin 6 elektronu var. 6A'da yani 2, 4 tane kendine ait. Bir tane bu X'e, bir tane bu X'e ortak paylaşmış. X'in alttaki X'in elektron nokta yapısını yanlış vermişiz. Üstteki X'i doğru vermişiz de alttaki X'i yanlış vermişiz. Kimse uyarmadı. Şu X'e bakalım. Bu X'in de bir tane elektronu var. Yani bu hidrojen. Z'nin de bir elektronu var. Z bir elektronu vermiş. Yani Z 1A'da o bir elektronu Y'ye vermiş. Y zaten 6A'da iki tane elektron almış. 6A'da hiçbir sıkıntı yok. Buradaki Z de 1A'da, buradaki X de 1A'da ama X ortaklaşa kullanmış. Yani şu yapıya baktığımızda şöyle sileyim. Şu yapıya baktığımızda bu yapı ortaklaşmanın yapısı. Ortaklaşa kullanımda X bir elektron ortaklaşa kullandığı için 1A'da. 1A'da olup ortaklaşma yapabilecek sadece hidrojen var. X hidrojen. Z normal 1A'daki herhangi bir metal bir elektron vermiş. X ve Z aynı gruptadır. Evet, doğru. Her iki bileşik de moleküler yapıdadır. Hayır arkadaşlar, iyonik bileşiklere moleküler yapıda diyemiyoruz. İyonik bileşiklerin en küçük yapısı, en küçük yapı taşı birim hücre. Moleküler yapı sadece kovalent bileşikler için ve ametallerin molekülleri için, yani O2, H2 gibi moleküller için kullanılabiliyor. İyonikte bunu kullanmıyoruz. X ve Y aynı periyot elementi olamaz. İkisi de 1A'da çünkü. Ha, X ve Y aynı periyot elementi. Hayır, o da olamaz. Niye olamaz? X hidrojen çünkü. X'in bulunduğu periyotta 6A grubu elementi yok. Bunun da aynı periyotta olma ihtimali yok. Dolayısıyla cevabımız Adana. Soruyu çoğumuz doğru yapmışız. Kaybet. Her şıkkı yapan birer ikişer birer ikişer kişi var. Yani burada X'in hidrojen olduğunu fark etmemiş arkadaşlar. Belki şuradaki iki noktayı da yanlışlıkla yaptım ben. O iki noktayı düzelteyim bari. O iki noktadan aldanan da olmuştur. Onu yorumlarda uyaran olmadığı için ben de yeni çözümde fark ediyorum. Hadi sonraki soruya bakalım.
Sonraki sorumuz ne hakkında? Sonraki sorumuz mol ve oranlar, sabit oranlar hakkında. CO2 bileşiği hakkında. Bileşiğin sabit oranı. Karbondioksitte karbondan 12 gram var, oksijenden 32. 12 bölü 32 dersek 3 bölü 8. Evet, sabit oran doğru. 12 bölü 32 değil mi? Evet. Bir tane karbondioksit molekülü 44 gramdır. Hayır, 1 mol 44 gramdır arkadaşlar. Yani 6,02 10 üzeri 23 tanesi 44 gramdır. Bir tanesi kaç gramdır derseniz 44 bölü Na gram çıkar ki bu da zaten bileşiğin gerçek molekül kütlesidir. Gerçek molekül kütlesi 1 molünün kütlesinin 6,02 10 üzeri 23'e bölünmesiyle elde edilir. Senin altta verilen sayılarla hesapladığın onun toplamı, yani 6,02 10 üzeri 23 tanesi. Onun her birini bulmak istiyorsan 6,02 10 üzeri 23'e böleceksin. 44 gramı 1 mol, 1 mol olduğu için normal koşullarda 22,4 litre hacim kaplar. Gerçek molekül kütlesi ki bu bir tanesinin kütlesidir zaten. Yani B'de olması gereken değerdir 44 bölü Na. 2,4 gram karbon ve 2,4 gram oksijenle. Şimdi 3'e 8 birleşiyor. 3 katını alırsan 9'a 24 birleşir. 0,9'a da 2,4 birleşir. Toplam 3,3 gram karbondioksit oluşur. Hepsi doğru. B seçeneği yanlış. Bu soruyu yanlış yapan kişi sayısına baktığımızda bu bayağı yok, bu da az. Pardon, %35 gördüm. %85 doğru yapılmış. Yine az. Güzel. Güzel, evet. Yani bu denemeyi çözenler genel olarak kimyaya hakim, ufak tefek noktalarda bilmiyorlar ama yine E şıkkı ne? Sabit oranlar. Bakın burada sabit oranlar fazla. Yani yasaları çok iyi öğrenmemişiz. Yasalardan biraz test çözelim ki şu 6 arkadaş ve bunun çözümünden sonra devam eden yanlış yapan arkadaş mutlaka molden 4, yasalardan 4 test çözsünler. 8 test çözsünler. Önemli değil. Dalgınlıkla yapmış olsan da çöz. Kendini cezalandır ki bir daha yanlış yapmayasın. Hadi gel. 0,4 mol propanla 1 mol oksijenin %40 verimli. Evet, verim tepkimesi, verimde zorlanıyoruz ama yani aslında en kolay yapabileceğimiz verim sorusu. Bak tepkimeyi yazıyorum. Kural çok basit. Denkleşmemiş bir tepkimeyle hiçbir kimyasal hesaplama yapılmaz. Tepkimeyi yazdıktan sonra bu yüzden denkleştireceğiz. 3 tane karbondioksit, 8 olduğu için 4 tane su. 3 kere 2 6, 4 daha 10, 5 tane oksijen. Bak önce %100 verimli tepkimeyi yaz. 0,4 mol propanla 1 mol oksijen. 1'e 5 giriyor ya. Bunun 0,4'ünün bitmesi için 5 katı bundan 2 harcaman lazım. 1 varken 2 harcayamazsın. O zaman bu yanlış. Bunu hemen siliyorum. Bunu hemen siliyorum. Demek ki bu bitecek. Bundan 1 harcadığında 5'te 1'i, bundan 0,2 harcarsın. Bu 1 iken bu 3'tü. O zaman bu 0,2 iken bu 0,6. Bu da 0,8 olur. Bak bu %100 verimli tepkimenin verileri. %40 diyor ya. Bu satırın %40'ını alacaksın. Yani harcadığın ve oluştuğun her maddenin aslında %40 harcanacak. 0,2 değil, 0,2'nin %40'ı 0,08 harcanacak.
1 değil, 1'in %40'ı 0,4 harcanacak. 6 değil, 6'nın %40'ı 0,24 oluşacak. 8 değil, 8'in %40'ı 0,32 oluşacak. Tepkime bittiğinde 0,4 vardı, 0,08'ini harcadın. 0,32 mol C3H8 arttı. 1 vardı, 0,4'ünü harcadın, 0,6 mol oksijen arttı. 0,24 karbondioksit oluştu, 0,32 su oluştu. Yani önce tam verimli bir tepkimede harcanan ve oluşanları buluyorsun. Daha sonra harcanan ve oluşanların %40'ı, verim %40 olduğu için alıyorsun. Sana suyu soruyor. Su 0,32 ile A seçeneği. Bakalım. Evet, yani verime bayağı yanlış yapmışız. %55 gibi bir doğruluk oranımız var. Evet, verim problemleri üzerine soru çözüyoruz. Yani aradan seçin, verim testi çözün. Şu videoları bitirsem böyle spesifik noktalardan test hazırlayacağım. Yani bu denemede yaptık. Nerede yanlış çıktı verimden 25 soruluk bir test hazırlayacağım da hani diyorum ya, yani çok size yakınmak da istemiyorum ama fırsat olmuyor gerçekten. Keşke bir gün vlog çekeyim ya. Bir gün Sait Hoca'nın bir günü diye bir vlog çekeyim. Bir gün neler yaptığımı görün bakalım. Ona göre konuşalım hadi. İnşallah bu hafta salı günü hem ofisin hem okulun, dershanenin olduğu bir gün çekmeye çalışayım. Bir sonraki soru. Bu 2021'de MSÜ'de, 2022'de de TYT'de sordukları bir kavram. Hacimce %20'lik bir çözelti hazırlamak. 80 mililitrenin %20'si 16 mililitre. Ama arkadaşlar bu çözeltiye 16 mililitre alkol alıp üzerine de 64 mililitre su ekleyerek yapmıyoruz. Çünkü hacmin toplamı korunmuyor. 64 mililitre su ile 16 mililitre alkolün toplamı 80 mililitre etmiyor. Evet tatlım, sen bunu kabul etmiyor olabilirsin ama biz seninle ilgilenmiyoruz. Biz bilimle ve milli eğitimin söyledikleriyle ilgileniyoruz. Bilimsel olarak etmiyor. Çözünen maddeler birbirinin molekülleri arasındaki boşluğa dağılıyorlar. Yorumlarda sürekli yazıyorsunuz hocam ben denedim oldu diye, senin denediğin şeyler çok hassas ölçümler değil. 64 ile 16'nın toplamı mililitre cinsinden 80 etmiyor çünkü maddeler birbirinin hacmini birbirinin molekülleri arasındaki boşluğu dolduruyorlar. Peki nasıl olacak hocam? 16 mililitre alkol alacağız. Üzerine toplam hacim 80 olana kadar su ekleyeceğiz. Yani son yapacağın işlem bu. İlk yapacağın işlem de bu. 1, ilk olarak ikinci işlemi yapacaksın. 2, son olarak beşinci işlemi yapacaksın. 16 alkol alacaksın. Toplam hacim 80 olana kadar su ekleyeceksin. Çünkü hacimce yüzde toplam 80 mililitre çözeltinin içinde %20 alkol çözülmüş anlamına gelir. Çözeltinin toplamının 80 olması lazım. Çözünme sırasında hacim azaldığı için, çözünme sırasında bu hacmin azalmasını da hesaplayamadığımız için ne kadar su kattığımızı bilemiyoruz. O yüzden çözeltiyi 80'e tamamladık diyoruz. Aslında bu hacim azalmasını katı sıvı çözeltilerinde çok rahat gözlemliyorsun. Çayına şeker at.
Al bir çay bardağı, yanımda yok. Üzerindeki boşluğu hesapla. Kalan boşluğa kaç tane şeker sığar? 3 tane, 5 tane, göz kararı. 5 tane mi sığar? 3 katı 15 tane şeker at. Karıştıra karıştıra. O boşluğun halen kaldığını göreceksin. Nereye gitti o şeker? Hani şekerin hacmiyle suyun hacminin toplamı çözeltinin hacmi olacaktı. Olmadı. Katıda bu böyle oluyor da, yani hacim toplamda azalıyor da sıvı sıvı karıştırdığında azalmıyor mu sanıyorsun? Orada da azalıyor. Ha, orada buradaki gibi çok azalmıyor. Azıcık azalıyor. Yani 64 mililitre ile 16 mililitreyi topluyorsun. 80 etmiyor da 79,5 ediyor. Ama o da bizim için bilimsel önemi var. Hesaplamada hassasiyette bunu yapmak zorundayız. TYT için de Milli Eğitim bunu belirtiyor. Bu böyle olacak diyor. Bununla ilişkin soru sordu. Bu yüzden her sene videolarımda belirtiyorum. Burada ne demişiz? Evet, beklediğimiz gibi %70 doğru var ve %23.8 B demiş. B neymiş? 2 ve 4. 16 ile 64 alırız demiş. Bunu bir daha yapmanızı istemiyorum. Bak. Bak, paraksilen kimya öğrencisi bunu bir defa yanlış yapar. Öğrenir, bir daha yanlış yapmaz. Artık ömrün boyunca bunu bir daha yanlış yapmayacaksın. Yoksa bulurum. Bak bulurum. Bulmam sanma. Sinemadayken gelir kulağına eğilirim bak. 64 artı 16 80 etmez. Çözelti hacmi olur. Düğün salonunda gelirim bulurum. Evlenirken nikahta nikah memuru. Kabusun olurum, karşına çıkarım. Bu akşam ölür diye devam ediyormuşum oğlum. Bunu bir daha yanlış yapma. Bunu yapma. Son soruya bakalım. Şeker pancarından şeker elde etme, özütleme. Yani pancarın otunu çözmeyecek, sadece şekerini çözecek bir çözücü ekliyoruz. Su. Özütleme yöntemi diyoruz buna. Diğeri de ekstraksiyon. Bu yöntem yağ eldesi, parfüm eldesi, ilaç eldesi gibi eldelerde kullanılıyor. Tuzlu sudan tuz eldesi, buharlaştırma veya damıtma. Alkol sudan alkol eldesi ayrımsal damıtma, damıtma da diyebiliriz. Havadan oksijen damıtma, sudan hidrojen zaten elektroliz kimyasal bir yöntem. Hangisinde kullandık? Yağ eldesinde kullandık. Cevabımız A. Yine yüksek oranda doğru vermişiz ama karışımların ayrılması biraz çok soru çözmeye dayandığı için bunda yanlışlar yapabiliyoruz. Güzel bir denemeydi. Her denemede hemen hemen her soruda da bir bu karışım sorusunda bir de molde biraz yanlış yapmışız. Geri kalanlar güzeldi. Dediğimiz gibi TYT 6 biraz kıvrandıracak, biraz midenize kramplar sokacak. Bırakabilirsin, bir de buraya bırakayım TYT 6'yı. Bir çözün bakalım, oradaki analizleri de görelim. Seviliyorsunuz. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Siz bu kanalı ne kadar büyütürseniz ben de sizin için o kadar faydalı işler yapacağım. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere.